Aslında bizi düşüncelerimiz de boş yere gelmiyor bize. Yani o bilinçaltındaki kayıtlarımızdan dolayı o olumsuz düşünceleri bile sürekli düşünmemizin sebebi bilinçaltındaki kayıtlardan dolayı.
Evet. Evet.
Şunu da bileceğiz ki madem bu kadar olumsuz düşünce düşünüyoruz ya da korkularımız var, burada dönüştürebileceğimiz şeyler var aslında.
Hı. Hı. Evet.
O zaman ilk yapmamız gereken hangi korku bu? İşte kaybetmemi, başaramamamı, yani o korkuyu fark etmek bile dönüşmesi için büyük bir adım.
Evet. Evet. Tabii ki. Tabii fark ettiğin anda şey gibi düşün. Hani
Bulmuş gibi sanki bir şeyi.
ışık tuttun oraya bak gördün.
Evet.
Yerini tespit ettin.
Saklambaçta hani sobelemek için görmek gibi.
Gibi. Gördüm diyorsun.
Kazanıyorsun o zaman.
Tabii ki, tabii ki. Yani şöyle diyelim. Hani ne dedik? Sen görünmeyensin ya.
Hı hı.
Görünene dair topladığın yükleri bırakmak zorundasın.
Hı hı.
Bunları tek tek atacaksın. Bu bana ait değil, bu bana ait değil, bu bana ait değil, değil mi?
Bana ait değil.
Öyle demiyor muyuz?
Bu kime ait diyoruz ya Access'te de.
Bu kime ait? Gönderdim sahibine diyorsunuz değil mi siz Access'te?
<laughs> Evet. Evet.
Aynı şey bu bana gerçekten ait değil.
Evet. Aynı şey.
Yani benim korkum bile deme.
Hı hı. Evet.
Niye benim diyorsun? Benim değil.
Hastalıkları da öyle sahiplenmeyelim arkadaşlar.
Heh. Heh. Yani benim değil derken evet benden yayılıyor. İlk önce tabii ki ona da bir kabul vereceğiz. Ay git sen, ben seni istemiyorum da değil. Evet gördüm seni.
Evet.
Kabul.
Alanımda böyle bir şey var gibi.
Ha, ama kabul verdiğim şeyi ne yapabilirim sonra?
Çabuk dönüştürebiliriz.
Dönüştürebilirim.
Hı hı.
Çünkü eğer dönüştürmezsem ne oluyor? O gidiyor bir korkum ya da bir duygum. İşte kendimi ifade edemiyorum, çok dolmuşum. İşte burada tıkanıyor.
Hı hı.
Burada tıkanıyor, boğazımda bir sorun oluyor.
Evet.
Burada tıkanıyor, kalpte bir sorun. İşte karnımda tıkanıyor, midemde bir sorun oluyor.
Tıkanıyor. Midede sorun oluyor. Organlarda sorun oluyor.
Yani çakralarım kapanmıyor. Kapanırsa ölürüz zaten.
Hı hı.
Ama ne yapıyor?
Yavaşlıyor.
Hani bir suyun kirlenmesi gibi düşün. Hani orada bir su var. Suyun içinde de dönen bir çark var gibi düşün. Su kirlenince ne oluyor? Çark böyle ağır ağır dönüyor.
Sanki böyle yosunlar takılıyormuş gibi.
Heh, aynen. İşte o negatif düşük frekanslı duygular çöp zaten.
Çöpler takılıyor. Hı hı.
İşte o nefes çalışmalarıyla sen nefes koçusun aynı zamanda.
Evet.
Ne yapıyorsun? Sudan o yosunları çıkarıyoruz değil mi?
Dönüştürüyoruz. Evet.
Nefesle çıkarıyoruz.
Nefesle çıkarıyoruz. Kelimelerimizle çıkarıyoruz.
Tabii ki. Dolayısıyla ne yapmış oluyoruz aslında? Bedendeki her bir duyguyu, değil mi? O çakralardaki her bir duyguyu serbest bırakıyorum.
Serbest bırakıyoruz.
Yani bunu da hafifletiyorum.
Hı hı.
Bak görünen, şimdi görünmeyen görünen demiştik.
Görünmeyen var. Evet.
Görünendekini de ne yapıyorum? Bir hafifletiyorum. Niye?
Titreşimini yükseltiyoruz.
Heh, süpersin. Şimdi bunu da hafiflettikçe ne olacak bu? Bunun frekansı yavaş yavaş yükselecek.
Hı hı.
Yukarıya doğru çıkacak bu beden.
O zaman saflaşacak. Ha, bu saflaşma senin başka ne işine yarıyor? Şimdi biraz önce söylediğim yere geliyorum. Ben dönüştürdükçe, yani temizlendikçe, işte 5 frekansındaydım, 8'e çıktım. 8'de de bir yeni kart açıyorum. Yeni karttan da ne yapıyorum?
Yeni bir dünya.
Ya işte cennet.
Yeni bir dünya oluşuyor.
Cennet dediğin o.
Hı hı.
Yeni bir frekansta sevdiklerim var. Herkes iyi, ben iyiyim, arzuladığım her şey orada.
Arzuladığınız şeyler var.
İşte bak cennet frekansındayım.
Daha üstü de var hatta.
Aynen. Tabii onun da üstü var, onun da üstü var. Dolayısıyla ne yapıyorum? Ben işte burada huzursuz da değilim. İşte diyorlar ki bazıları artık hayatımda yok. Gitmesi gereken gitti. Kalması gereken kaldı.
Görevini tamamladı demek.
Ha, yani onları var eden de sensin. İşte cennetinden atan da sensin. Frekanslarınız aynı değilse birilerinin gitmesi gerekiyor.
Evet.
Ben yalnız kaldım. Nereden baktığına bağlı. Ya frekansım yükseldi, demek ki yeni insanlar girecek. Onun için yalnızım dersin. Ya da ben yalnız kaldım, üzülüyorum dersin. O tabii kişilik zannından konuşuyorsun ortada.
Yazık bana.
Hani kişi olarak görüyorsun, Ayşe yalnız kaldım diye üzülüyor.
Hı hı.
Arkadaşlar çok güzel zamanlardan geçiyoruz. Yani gerçekten güzel zamanlardan geçiyoruz. O yüzden sistem de çok güzel çalışmaya başladı. Yani her an size şeyi gösteriyor. Yani fark etmeniz gereken şeyleri çok açık bir şekilde, bazen çok abartarak hatta görmemiz için abartarak da gösterdiği oluyor.
Hı hı. Belki üzülüyoruz ama aslında hepsi bizim kendimizi fark etmemiz için.
Evet, evet. Yani çok basit. Yargılamayın, suçlamayın. Fazla kızmamaya çalışın. Yani yapabildiğiniz kadar. Kızdıysanız da kızın geçin. Yani o alanda çok kalmayın. Dedikodu yapmayın. Yalan söylemeyin. Ne kadar bunları yaparsanız o kadar yeni kartlarınız temiz açılır. Yani sen nasıl tezahür ettiriyorduk biz? Her bir duygun buradan çıkıyordu. Bugün anlattım hatta bir kart üzerinde, değil mi? Bir frekans benden çıkıyordu, değil mi?
Evet.
Onu besleyince orada madde halinde görünür oluyordu.
Hı hı. Bizden duygularımıza göre çıkıyor frekanslar ve onu maddeleştiriyoruz.
Hı. Aynen. Ama ben onu yeterince beslemezsem maddeleşmiyor.
Maddeleşmiyor. Evet. O yüzden en çok olmasını arzuladığımız şeylere odağımızı vereceğiz. Aynı Serpil Hocam'ın dediği gibi yeni bir kart açmak istiyorsak, neyin olmasını istiyorsak hayatımızda, onun olmamasına dair değil de olduğunda kendimizi nasıl hissederiz?
Evet. İstediklerimize odaklanacağız.
Hı hı.
İstemediklerimize göre değil. Çünkü kuantumu anlattık. Bir kez daha üstünden geçelim. Bu olumlu, bu olumsuz. Bundan konuşursam bunu güçlendiririm.
Aynen.
Bundan konuşursam bunu güçlendiririm. O zaman ne yapacağım? Yapabildiğim kadar hayallerimden, isteklerimden, arzularımdan, güzel şeylerden bahsedeceğim. Yani illa hayallerim de değil. Şükredeceğim bol bol.
Evet. En büyük titreşimi yükselten şeylerden bir tanesi.
Şükredeceğim.
Kendime bahaneler yaratacağım. Yani en büyük sorum şu olacak. Beni ne mutlu eder?
Hı hı.
Beni ne mutlu eder? Sonra bir başkasını mutlu etmek için değil, kendi nefsimi mutlu etmek için uğraşacağım. Yani bu beni, gittim bunu aldım. Bu çok güzel bir şey. Nefsim, ben, benliğim, kimliğim neyse. İstedim ve aldım. Bak kendimi mutlu ettim. Ne güzel. Ben kendimi mutlu ettikçe başkaları beni mutlu eder. Sen kendini sevmezsen başkaları seni sevmez deriz hep. Bunun anlamı ne?
Hı hı.
Bak şimdi başkaları yok ki. <laughs> Değil mi? Hepsi benden çıkmıyor mu?
Evet.
Benim yansımalarım değil mi?
Demek ki ben kendimi sevmiyorum.
Ben kendimi sevmediğimde yansımalarım da bunu gösteriyor bana. Bunlar da beni sevmiyor.
Ya da bana değer vermiyor. İşte bana kendimi değersiz hissettiriyor.
Ha. Aynı şey.
Aslında evet.
Yani sen kendini değersiz hissettiğin için, içeride değer vermediğin için ne yapıyor?
Değer vermiyorsun. Hı hı.
Bu başkaları da böyle hissettiriyor. Bir şekilde bilinçaltı ile ilgili çok çalışmalar yaptık arkadaşlar. Kitaplar yazdık. Bilinçaltı nasıl dönüştürürüz diye bir kitabım var. Orada çok güzel örneklerle anlattım. Bu bilinçaltını pozitif nasıl kodlayacağız? Çok muhteşem güzel bir kitap yazdı. Hani kaynak da çok. Ben ve benim gibi, Ebru gibi birçok kişi de zaten mütemadiyen farklı şekilde de olsa bunları anlatıyorlar.
Birçok kişi. Ama aynı konular farklı şekillerde anlatılıyor.
Anlatılıyor.
Bir sürü kaynak var aslında.
Aynen. Siz kimden ne alırsanız, yani yüreğiniz, kalbiniz, kimi dinlemek akarsa, kimi dinlemek istersiniz.
Kim akarsa.
Benden bunu dinlersiniz, Ayşe'den başka bir şey, Ahmet'ten başka bir şey dinlersin. Orada şeye dikkat edin. Size iyi hissettiren insanları dinleyin. Bu da önemli.
Evet. Enerjisi size iyi gelen insanları dinleyin arkadaşlar.
Tutan.
Yine muhteşemdiniz hocam.
Ha, teşekkür ederim.
<laughs> Sizi burada dinlerken bile o kadar çok farkındalık yaşadım ki birbirine bağladım olayları.
Sen de öyle. Hı hı.
Aa, bu da bundan dolayı olmuştu. O zamanlar hep bunu düşünüyordum diye. Ben bile sizi dinlerken ki her gün birlikteyiz, yine farkındalıklar yaşadığım bir program, bir yayın oldu. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. Sen de iyi ki varsın.
Ağzınıza sağlık.
Sizler de iyi ki varsınız. Neticede hani ben güya bir şey verdiğimi düşünüyor bazı arkadaşlar.
Düşünürken. <laughs>
Hayır, hep birbirimize hizmet ediyoruz.
Evet.
Ben konuşarak size hizmet ediyorum. Siz dinleyerek bana hizmet ediyorsunuz. Bazen güzel şeyler yazarak beni onurlandırıyorsunuz. İyi ki varsınız. Hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum ve sizi seviyorum.
Evet.
Sevgiyle kalın.
İyi ki varsınız. Sizleri gerçekten çok seviyoruz. Siz olduğunuz için biz de buradayız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini okuyoruz arkadaşlar. Hangi konuda video çekmemizi istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiler.